Me, where you are, I will be miles high.
Evet arkadaşlar, bu hafta Sümela Manastırı'ndayız. Sümela Manastırı'nın tarihi hakkında sizlere birazcık bilgiler vereceğiz. Nacizane e, kaynaklardan öğrendiğimiz kadarıyla eksiğimiz ve yanlışımız varsa affola diyelim öncelikle. Sümela Manastırı Trabzon'un e, Maçka ilçesinde yer alıyor. E, kuzeyde, Türkiye'nin kuzeyinde. E, tabii ki her yıl birçok sayıda e, turist tarafından da yine keza bildiğiniz üzere ziyaret ediliyor. E, Sümela Manastırı'nın oluşum şekliyle ilgili, yani nasıl oluştu, tarihi hakkında birazcık bilgi verelim sizlere. Sümela Manastırı'nın e, nasıl kuruldu, o dağ yamacına yapılmasının sebepleri neler, biraz onlardan bahsedelim. E, iki rahip var. E, Bizans döneminde bu iki rahibimiz e, ne hikmetse e, rüyalarında e, aynı anda Meryem Ana'nın tam bu e, manastırı gördüğünüz bölgede kilise, yani bir mağaranın içerisinde İncil olduğuna dair bir rüya görüyorlar. Yani Meryem Ana ikisine de Barnabas ve Sopranios'a e, iki isimli iki rahibimize burada bir İncil'in olduğunu rüyalarında söylüyor. E, ve iki rahibimiz de yola çıkıyorlar İncil'i bulmak için. Yani kendilerine verilen bir vahiyvari gibi davranarak. Ne ve ne hikmetse Trabzon limanında bu arkadaşlarımız buluşuyorlar. E, yola çıkıyorlar. İki rahip Trabzon limanında tanışıyorlar.
Oralar mektup da yok.
Ve tabii yani e, haliyle. Çok ama çok enteresan. Yani ikisi aynı anda buluşuyor. Şöyle muhtemelen, aa bakıyor üstüne o rahip, aa sen rahip. Bir tanışma usulü muhtemelen öyle olmuştur.
bin dokuz yüz yirmilerde kapanıyor.
Küsürlerde evet. Artık siyasete giriyorlar. Aynen.
Siyasete girdiği için burası kapanıyor ve ayin yapamıyorlar hiçbir şekilde.
Karışıyorlar. Evet.
E, son yıllarda iki bin on yılından e, bugüne kadar da yılda bir kere ayin yapmalarına izin veriliyor Ortodoksların.
Evet. Mela, yani Sümela nereden geliyor? Anlamı bir onu açalım.
Ha, Sümela'nın anlamı Karadağ.
Evet. Karadağlar. Mela aynen.
Karadağlar, Mela.
Rumca. Evet.
Rumca'da aynı Dağlar. Bir anlamda bir akıl işi değil yani. İnsan buraya bir şey yapamaz yani.
Evet. Ya şimdi orada olmasının nedeninden biraz as- orayı da açabiliriz.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şöyle bir şey var. Hani Burayı yaptı yani. E, bir, bir şey vardı yani adamlar her yıl burada vaftiz yapmalarının sebebi de Meyrem Ana'nın göğe yükselişi.
on beş Ağustos tarihinde.
on beş Ağustos tarihinde yani Meyrem Ana'nın görüşü
Evet. Yılda bir kez. Aslında. Ama onlar tabii göğe yükseliş olarak yani
göğe yükseliyor. Onlar, onlar hiçbir şekilde bir şeyler öldüğüne inanamadılar yani. Bunu anlayamadım.
her şey göğe yükseliyorlardı.
He. Yani gelecekler ha.
<laughs> Hepimiz insanız değil mi? E, peygamberler bile ömrü bitince ölüyor ama arkadaşlar ölmüyor.
Tabii canım. Aynen.
Hep göğe yükseliyorlar.
Hep yükseliyorlar.
Yani Hazreti Meryem de göğe yükseliyor.
Marvel'dakiler gibi.
Hala o da <laughs> süper kahraman arkadaşlar.
<laughs> Hepsi süper kahraman.
Evet.
Süpermen bile ölüyor, ondan canlandırıyorlar.
Aynen. Yani orada biraz tabii saygı duyuyoruz.
Değişik şeyler abi.
Hani yanlış anlaşılmasın.
Yok ben saygı duymuyorum. Yok, boş boş hareketler yapıyorlar. Ölüyorum lan, inanın artık.
Olsun, yine de yine de saygı duyuyoruz.
Hadi saygı duyuyorum.
Ya yanlış.
Amen. <laughs>
Aynen.
Şey
<laughs> Ya tabii saygımız her zaman var. O konuda şeyimiz yok yani.
Saygımız var. Her zaman saygımız var da. Ama bana mantıklı gelmiyor insanlar.
Ama şeyi çok güzel tabii hani e, sana şunu sorayım. Sen böyle bir yerde olsan gece gündüz sen bile ibadet ederdin herhalde Batuhan.
Abi ben gece gündüz burada çarpışırdım. Yani çarpışırdım.
Çarpışırdın derken?
<laughs>
<laughs> E, Vatikan'da bir grup var ya, bu hızlı e, zincir bağlıyorlar.
Evet. Evet evet.
İşte şey Dan Brown filminde de onun gibi mi kırbaç?
Yapabiliriz ki yani.
Kendini mi kırbaçladın artık sen başkasını mı? Tabii orası biraz.
Gri'nin elli tonu birader işte, yapacak bir şey yok.
Ya, anlat.
Şey diyeceğim yani. Eğer Türkiye orayı verselerdi gerçekten oraya çıkar orada mangal yakardı. Net.
Evet bak orada haklısın.
Yani bak. Şimdi Türkiye orayı verseler der ki abi şurada bir mangal yaksak da işte.
Evet, evet. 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 Aslında söylemek istediğim mesaj çok doğru. Biz maalesef dediğin gibi tarihi yerlerimizin biraz e, kıymetini maalesef.
Abi adam Göbekli Tepe'de tekerlek çıkmış, tekerleğin üzerinde binmiş geziyor yani. Bu yerden gidiyor.
Ya ambiyans, ambiyans hakkında düşüncelerini alabilirim.
Ambiyans güzel.
Çok tam ibadet yapılacak yer yani.
Ambiyans çok güzel abi. Ya tam ibadetten kasıt ne biliyor musun? Yani şu anda sadece su sesi var. Kuş sesi nadir geliyor. Ee, su sesi ve hiç böyle bildiğin ses yok.
Şöyle bir olay var. Sanki sen bile imana gelirsin gibi burada Batuhan yani.
Bakarız.
Sen riskli diyorsun yani.
<laughs> Annem diyor ya, camiye gidin kalın.
<laughs>
<laughs> Allah size iman verir inşallah diyor. <laughs> Ya bu Allah'a inanmamızdan değil falan değil de Allah'a inan Allah'a inanıyoruz ama sisteme karşı.
Tabii biz ya biz biz tabii ki bunların hepsi makara, yanlış anlaşılmasın.
Asla.
İnsanlar da biz biraz işin içine eğlence katmaya tabii ki çalışıyoruz. E, e, bu konuda
Atatürk'ün buraya olan e, Atatürk'ün buraya olan bir şeyi var.
ha evet. Çok güzel bir konuya değindin sen orada.
Heh.
Özellikle o bin dokuz yüz yirmilerde Türkiye'nin iç işlerine karışması sebebiyle özellikle evet onu ben e, atla söylemeyi unuttum.
Yani.
Çok iyi hatırlattın. E, Türkiye'nin iç işlerine karışması sebebiyle hem yabancı hem yerli cemiyetlere kapatılmasının sebeplerinden biri aslında bu Doğu
Evet. Atatürk e, burayı yani talan edecekler.
Evet tabii yani Türkiye'nin iç işlerine siyasi olarak karıştı.
Bir Türk şey, aynen.
Yani artık manastır manastırdan çıkıyor.
Aynen.
Haliyle biraz siyaseti alet olması, bir siyaset merkezi olması sebebiyle e, ne yapılıyor?
Aynen.
Otomatikman bin dokuz yüz yirmilerin başında, bin dokuz yüz yirmi beşler civarıydı yanlış hatırlamıyorsam herhalde kapatılıyor.
yirmi yirmi üç.
yirmi üç civarı, yirmi beşler civarı.
Manastırı otomatikman kapatıyorlar ve gerçekten de mantıklı bir iş. Evet, bu haftaki konumuz da Sümela Manastırı'ydı. Herkese teşekkürler.